Fransız Amiral Guepratte, gözlerini Çanakkale sırtlarındaki siperlerden ayırmadan emir subayına seslendi. "Bana yüzbaşıyı çağırın."
Bakışlarını Türk siperlerinden ayırmayan Amiral Guepratte, arkasında yankılanan topuk selamıyla kendine geldi. "Beni emretmişsiniz amiralim." Fransız donanmasının en cesur, en bilgeli ve en deneyimli subaylarından biri olan yüzbaşıya kısa bir bakış atan amiral, yüzünü yeniden Çanakkale sırtlarına çevirerek konuştu. "Yüzbaşı, bu Türkler mutlaka boğazın sularına mayın dökmüşlerdir. Sanırım suda mayın olduğunu düşünemeyeceğimizi ya da mayınları temizlemekten aciz olduğumuzu zannediyorlar. Onlar da suya bırakılan birkaç mayınla dünyanın en büyük savaş gemisi filosunu durdurduklarını torunlarına anlatacaklar." Amiral Guepratte, yüzbaşının imzaladığı ve boğazdaki mayınların temizlendiğini belirten rapora güvenerek 18 Mart günü işgal güçleri donanmasının en öndeki gemisi Suffren'in Çanakkale Boğazı'na girmesi emrini verdi. Zavallı amiral, küçümsediği Türklerin düşmüş bir uçağı Kaz Dağı'nın eteklerinden getirip onardıklarını, o uçağın yaptığı keşif uçuşları sayesinde mayınların temizlendiğinin sanıldığını ve bunun üzerine Nusret Mayın gemisinin boğaza yeniden mayın döktüğünün nereden bilebilirdi? 18 Mart günü Amiral Guepratte, Suffren'in toplantı salonunda bir savaş mahkemesi kurdurdu ve yüzbaşıyı yargılattı. Oysa aynı amiral, boğazı mayınlardan temizleme görevini verirken İstanbul'a vardıklarında yüzbaşının binbaşılığa terfi edeceğini de müjdelemişti. Dahası nişanlısını Fransa'dan getirtecek, başarısının en büyük mükafatı olarak İstanbul'da ona bir de düğün yaptıracaktı. Ancak 18 Mart günü işgal gemileriyle birlikte Çanakkale Boğazı'nın sularına gömülen tüm bu vaatlerin ardından mahkeme kararını açıkladı. Yüzbaşının Suffren Amiral gemisinin Grandi direğine asılarak idamına oy birliğiyle karar verilmiştir. Gözyaşları içindeki yüzbaşı başını kaldırdı, Amiral Guepratta'ya baktı ve titreyen dudaklarından son sözü döküldü. "Baba." Ertesi sabah Amiral Guepratte, öz oğlu yüzbaşı Guepratta'yı gemisinin direğine astırdı. Kitap özetleri ve ilginç bilgiler için lütfen Esinti Kitap YouTube kanalını ziyaret edin.